Seninle vedalaşalım.
Allah kolaylık versin. Yeni evin hayırlı uğurlu olsun. Bir de oraya geliriz. Madem Konya'ya geldik, Kelebekler Vadisi'ne uğramadan gitmeyelim dedim. Değişik bir rota olması adına Afyon'a Kestel Barajı üzerinden gitmek istedim. Çok güzel dağlık alanları var. Hem rodajlı olan motorumuza da bol vites değişimi yaptırabilmek için güzel bir seçenek. Gayet dik bayırları var. Güzel virajları var ama biraz tehlikeli. Kimsenin saatlerde buralarda olacağını düşünmediğim için biraz da güvenli. Normalde karşı şeritte başka bir araba görmek istemem. Toprağın rengine bak abi, değişik bir şey. Vites aralıkları çok rodaj için uygun değil. Yani 5000'i geçme diyorlar ama yeri geliyor 6000, 6500'e geliyoruz. Bir üst vitese düşüyor, 3500 devire kalıyor. Çekiş düşüyor. Ama bu heybetine göre güzel bir konforu var. Çekişi gene kurtarıyor. 125 cc'lik bir makine için gayet yeterli.
Depodaki o kaçak mevzumuz kendi kendine düzeldi. Büyük ihtimalle bunu buradaki bu boru kısmının üstüne kadar, metal korumanın üzerine kadar doldurmamamız lazım. Fazlasını attıkça bitirdi. Daha da bakış görmedik. Atıyorum almıyor. Bu da fazla gelecek. Bununla 2'de 5000'le gitmek olmayacak. 3'e atıyorum. İyi oldu. 3500. Hayır, gaza da çok asılmak istemiyorum. Madem düşük devir gidiyoruz, makul bir yakıt tüketimi olsun diye. Yani gazı fulluyorum. Hayvan evde yok. Öyle bir bayır. Bol bol vites değişmece. Bu rodajda olay tam olarak bir 5000 değil. Tabii yüksek strese motoru sokmamak lazım ama daima bir vites değişimi, devir değişimi, pistonun üzerindeki yükü daima değiştirmek lazım. Alıştırmak lazım. Çekmanların daha iyi silindir yüzeyini temizlemesi için daima vites değişimi.
Şanzıman da alışıyor. Çekiyor. Oğlum hiçbir şey yok la burada. Sen niye buraya ev yaptın arkadaş? Herkesten nefret mi ediyor? Sadece şu tepelerde çamlık bir alan var. Geri kalan sırf. Abi arada karışabiliyor böyle. Hop. Çeşme geldi. Ama bunda da 5000 deviri aşıyoruz. Böyle güzel bir manzaraya geldik. Burada bir kahvaltımızı yapalım. Motorda bir dinlensin. Boşu bulamama sorunsalı. Şu yolların güzelliğine bak ya. Asfaltı da tertemiz.
Ah, şöyle güzel bir lastik olsaydı. Yani bunun daha mumlar üzerinde olduğu için bak ne güzel yatarak 30 derece seyrimize devam ediyoruz. Ve her yerdeki asfalt böyle olsun. Şuna bak abi. Hop yat. Devam. Yine çok güzel bir viraj daha. Şöyle iyice yatıralım abi. Hop, arka bırakıyor. Arka bırakıyor. Daha mumları erimemiş. Şu güzelliğe bak be. Tozlar olmasa ön de bırakıyor. Arkadaş daha mumların hiçbirisi erimedi mi be? Daha ipleri üzerinde duruyor lastiğin. Ah, tam keyfini çıkartacağız böyle güzel bir yolun. Ah be, şu virajlara bak be. Manzara da 10 numara. Çok güzel. Voila, karşınızda bir göl daha. Baraj desek daha doğru olacak. Çok güzel. Yok, benim burada durmam lazım. Bir fotoğraf çekiniriz artık. Çok güzel buralarda. Tavsiye ederim. Kestel üzerinden Konya'ya gidiyor. Virajları çok güzel. Yani bazı yerler tozlu korkutuyor ama ben motor daha rodajda olduğu için çok fazla limitlerini zorlayamıyorum. Ama güzel bir motor, güzel bir lastikle mükemmel olur bunlar. Şuna bakar mısın abi? Tertemiz yol, çok güzel bir manzara. Daha sıfır abi asfalt.
Biraz daha aşağı pozisyonda değil. Arabanın kendine gel. Bak ya, şu viraja bak, bak. Ha bakalım. Ha. Ha, ön bırakıyor arkadaşlar. Benim lastikleri olalım. Nereye? Güneş kremi vereyim mi? Kazasız belasız.